40 günü 24 saat olarak çalıştık.
Kemal Sunal yaşıyor mu?
Evet. <laughs> Ayıptır söylemesi. O benim.
Bizim yaptığımız stratejiler, özellikle pazarlama stratejileri, doğru stratejiler bizi bu etkin ajans olma durumuna getirdi.
Verir sahneye.
Merhaba çocuklar.
Ah, Hulusi Baba. İşler istediğimiz gibi olmuyor be baba.
Her şeyde ayakları yere basan, müşteriyle ajansın birlikte alabildiği tek ödüldür Effie. Bizi biz yapan, Happy People Project yapan en önemli özelliğimiz marka problemlerini en iyi şekilde çözen ajans olmamız.
Şuraya bak ya. Ya Opet'in verdiği hizmeti biz ancak teleskopla takip ediyoruz ya. Kadın gücü temiz tuvalet derken ultra market. Ultra market ne şimdi ya? Abi adamlar uçtu uçtu vallahi. Yani neler neler yapıyorlar, neler neler yapıyorlar.
Bir şey yapacağız ama bu copy paste bir şey olmasın. Türkiye'de özel bir ajans olsun.
Festival filmlerine bayılırım rolü yapıp sıkıntıdan bayılan arkadaşı da unutmayalım.
Hayattan geniş olmak, müşteriden hızlı olmak gerekiyor. Bunu yaptığın zaman reklamcısın. Yoksa herkes her şeyi yapabilir.
Bizim için gülmeye devam et, tamam mı?
Merak etme sen. O iş bende.
Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın.
En baktığınızda junior pozisyonlardan bugünlere kadar birçok pozisyonda çalışarak 20 yıllık bir tecrübeden sonra Happy People Project'i kurma kararı aldım kendi adıma. Ortağım da aynı şekilde. Birlikte uzun yıllar önce birlikte çalışmıştık. Ama dedik ki belli bir yaşa geldikten sonra, belirli level'larda çalıştıktan sonra işte CEO'luklar, genel müdürlükler, yönetim kurulu başkanlıkları, uluslararası ajanslarda ve ulusal ajanslarda artık bir şey yapma zamanı gelmişti. O sebeple dedik ki bir şey yapacağız ama bu copy paste bir şey olmasın. Türkiye'de özel bir ajans olsun. O kadar senelik tecrübemizle biz Happy People Project'i kurduk. O sebepledir ki Türkiye'de daha bir örneği yoktur. 10 yılda bir ajansın sıfırdan 10 yılda bu noktalara gelmesi, Türkiye'nin en etkin ajansı olması, Türkiye'de Agency of the Year olması buna bağlı. O sebeple heyecanımız ve düşüncemiz şuydu ki Türkiye'de bugüne kadar yapılanlardan farklı şeyler yapabilen, çok doğru işlere imza atan, herkesin konuştuğu kampanyaları yapabilen bir yer olmaktı. Çok şükür hem şansımız hem çalışmamız bizi bugünlere getirdi. Aslında birçok projemiz, birçok işimiz. Yaptığınız işin Etkisi müşterinizin yaptığı işlere kattığınız katma değer çok kıymetli. Bizim yaptığımız stratejiler, özellikle pazarlama stratejileri, doğru stratejiler bizi bu etkin ajans olma durumuna getirdi. Çünkü her çalıştığımız müşterinin business'ını bir yerden bir yere getirdik. Büyütme şansını elde ettik ve yaptığımız kampanyaların birçoğu hayatımızda hep iz bıraktı. Bugün baktığımızda Ziraat Bankası ile yaptığımız Hulusi Kentmen'li, Halit Akçatepe'li Yeşilçam filmi de öyleydi. İşte yeni dönemde yaptığımız Kemal Sunal filmi de öyleydi. Opet'te yaptığımız Opet'se Fark Eder Cem Yılmazlı kampanyalarımız da öyleydi. Ford Trucks için Türkiye ve dünya lansmanı için yaptığımız Çin'den at geçen kampanyayla dünyada ses getirdik. Yani önemli olan bir işi yaparken yaratıcılık kadar etkisini de ölçebilmek. Biz etkiye çok inanan, efficiency dediğimiz etkiye çok inanan bir ajansız ve o sebeple de Effie Awards denilen dünyada standartlı olan ajans, standartlı olan bir ödülü Türkiye'de en çok alan ajansı. Ve bu sene Eurobest'te de ilk defa Türkiye'den bir iş finalist oldu ve o ilk finalist iş Türkiye'ye gümüş Effie'yi getirdi. Bu gurur hepimizin. Biz çok umutluyuz ve çok gururluyuz. Türkiye'ye bir lokal ajans olarak, bir yerli ajans olarak bunu getirebilmek bizim için çok kıymetliydi. Efficiency dediğimiz şey aslında etkinlik. Yani yarattığınız, çalıştığınız müşterinin business'ını, bilinirlik olabilir bu, bir satış olabilir, satış hedefi olabilir, farklılaşma olabilir. Bunu yaratabilmek ve aradaki farkı ölçen bir ödüldür. Yani başladığınız noktayla bir yıl sonra geldiğiniz noktada marka ne yapmış ve nereye gitmiş tüm belgeleriyle, dokümanlarıyla istenir ve ödül ondan sonra verilir. O anlamda her şeyde ayakları yere basan müşteriyle ajansın birlikte alabildiği tek ödüldür Effie ve bir standarttır. Yani bence reklamcılıkta bir anlamda bir Oscar'dır bu. O yüzden çok kıymetli. Onu en çok alan ajans olabilmek ve Türkiye'de en çok altın Effie alan bir ajans olmak bizim zaten diğerlerinden çok daha farklı yere getirdi. 10 yılda da bu fark bizi zirveye taşıdı. 30 küsür ödülümüz var, Effie ödülümüz var ki bu Türkiye'de bu ödüle sahip olan ajans yok. En çok altın Effie alan ajansız bir kere bu çok kıymetli. Yani birinci olmak, kendi kategorilerinde birinci olan işleri en çok alan ajans olarak bugünlere geldik. Zaten o ödüller, o çalışmalar ve getirdiğimiz noktalar, bu başarı tüm müşteriler için bizim için referans oldu. Bizle çalışmak isteyen insanlar bizim müşterilerimize sordular. Müşterilerimizin referansıyla biz 10 yılda Türkiye'nin en etkin ajansı olabildik. Bizim en büyük farkımız şu. Müşteriye bize geldiği zaman her müşteri sana bir problemle gelir. Zaten bir işini çözmek için varsındır. Dediğiniz gibi o bir gün satış olabilir, bilinirlik olabilir, imaj olabilir, farklı farklı problemler olabilir. Bizi biz yapan, Happy People Project yapan en önemli özelliğimiz marka problemlerini en iyi şekilde çözen ajans olmamız. Yani senin ağrın sızın neredeyse doktora gittiğinde sorduğunda o hastalığı nasıl çözüyorsa, sana bir ilaç, bir reçete yazıyorsa biz bütün müşterimize bir reçete yazarız önce. Deriz ki senin marka problemin ne? Marka problemi bu. Bu problemi çözmek istiyorsan şunu, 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 şunu yapacağız. Ve şu sıralamayla ve şu planlamayla yapacağız. Müşterilerimiz bize inanıp güvendiğinde biz her zaman bu marka problemleri çözmüşüz. Ve her müşterimizde de bir başarı yakalamışızdır. Hepsi gerçekten bir case study'dir Bu anlamda bakarsan stratejisiyle, konumlandırmasıyla, yaptığımız işin dokunmasıyla, insanlardaki etkisiyle hep bir çizgisi olan bir ajansız biz. O yüzden efficiency dediğim şey etkin ajans olmak, yarattığı işlerle, yarattığı fikirlerle müşterisini büyütmek çok kıymetli. Biz de bunu iyi yapıyoruz. Aradaki fark bu herhalde. Birkaç tane çok dediğimiz gibi çok ses getiren 10 yıl içinde çokça kampanyamız var. Hepsi dediğiniz gibi bizim çocuğumuz gibi bizim yarattığımız, bizim fikir düşündüğümüz, büyüttüğümüz işler. Ama benim hayatımda herhalde birkaç kampanya çok kalıcı olacak. Bir tanesi futbol makinesi. Tuncel Kurtiz'in seslendirdiği 2016 yılında yaptığımız bir kampanyaydı. Bu bir makine, bunu bozmayalım ve birlikte büyütelim dediğimiz bir işti. İnanılmaz ses getirdi. Türkiye'de Gençlik ve Spor Bakanlığı bile bizden bu filmi kullanmak için izin istedi. Bir sosyal sorumluluk kampanyasıydı aslında. Türkiye'deki şiddetin, terörün, aslında futbol terörünün olmaması gerektiğini ve bu paydaşların bir araya gelmesi gerektiğini anlatan bir işti.
Bu futbol makinesi. Mamülü tutku ve eğlence. Yenmez derlerdi ama yenirdi. İçilmez gibi görünürdü ama içilirdi. Yakıtı heyecandı. Ruhumuzu ateşlerdi. Zamanla makine değişti.
Bir diğeri Ford Trucks için yaptığımız, günlerce çektiğimiz, çok önemli yönetmenlerle çektiğimiz ve dünyada 40 ülkede oynayan Ford Trucks'ın yaptığımız bu içinden at geçen kampanyadır. Türkiye'de gerçekten bu boyutta yapılan en büyük prodüksiyonlardan bir tanesidir bu. Ve hakikaten işte karşılığında gördü. Hem Türkiye'de altın Effie aldı, hem de bize Avrupa'da ilk defa Türkiye'den bir ajansa gümüş Effie'yi getirdi. Avrupa'daki Eurobest içinde en 40 ülke içinde Türkiye gümüş Effie'yi alarak Türkiye'ye getirdi. Son olarak da tabii son döneme denk geldiği için de bizde de hepimizde bir izi bıraktığını düşündüğüm Kemal Sunal projesi Ziraat Bankası ile yaptığımız. Çok özel bir projeydi. Çok zor bir projeydi. Ben bu üç kampanyayı sayabilirim. Hiç unutmayacağım ve gerçekten bir milestone olan hayatımızda kampanyalardan benim için üç tanesi.
Ne oluyor?
Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte.
Öyle mi? Bak sen.
Ya sanki sen hiç gülmüyorsun.
Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun?
<laughs> Bilmem. Ne derler?
Sen de yerli yersiz gülenlerdensin galiba amca.
2018 yılında bir Yeşilçam Kod adlı bir iş yapmıştık. İşte Hulusi Kentmenler, Adile Naşitler, Halit Akçatepe'leri kullanarak hayata geçirdiğimiz bir kampanyaydı. Çok ses getirdi. Yine bütün Türkiye yılın sonunda bu kampanyayı konuştu. Çünkü Türkiye'nin moral bankası Ziraat. O anlamda insanlara moral veren, umut veren bir yer. O yüzden yapmıştık. Ama sosyal medya ve genel etkileşimde bize en çok gelen soru, harika iş yapmışsınız, ellerine sağlık, neden Kemal Sunal yoktu?
Biz o projede de Kemal Sunal'la çalışmak çok istemiştik, koymak çok istemiştik ama ailesinden yeterli izinleri alamamıştık. Ondan sonraki 2 yıl o izni almak için aileye olan görüşmelerle geçti. Onları ikna etmek, tek başına çok Kemal Sunal adına yakışan, gerçekten Türkiye'nin büyük bir markasıdır. Onun adına yakışacak bir iş yapacağımızı anlatarak, o güveni sağlayarak 2 yıl sonunda bu projenin onayını aldık aileden ki bu çok zor oldu gerçekten. 2 yıl diyorum yani. Biz bu kampanyayı 2019'da da yapabilirdik, yapamadık. Bu senenin sonuna nasip oldu. Ondan sonraki süreç bizim üstümüze çok büyük bir sorumluluk yükledi. Çünkü ailenin de onayını aldığımız, Kemal Sunal'ı tekrar hayata geçirdiğimiz bir işte dünyada kullanılan en üst teknolojiyle bir iş yapmaya çalıştık. Bu da deepfake dediğimiz, sahte gerçek dediğimiz bir işti. Günün sonunda yüzlerce filmin taranarak, scan edilerek, yapay zeka içine yedirilerek o Kemal Sunal'ın bütün hareketlerinin gülmesi, ağlaması, sağa dönmesi, sola dönmesi, gözlerini kapatması, açması bütün o yapay zeka teknolojisiyle bir kere ezberletildi. 700 taneden fazla film scan edildi bunun için. Anlayabilmesi için ve seslendirmesi aynı şekilde. Ve bu 40 günlük bir süreçti, prodüksiyon süreciydi. 3 gün çekim yaptık ama 40 gün post production dediğimiz bu işin oluşturulması, teknik tarafı yapılmaya başlandı. Ama 24 saat esasıyla yapıldı ve 80 gündür aslında toplamı. 80 günlük bir çalışmayla Kemal Sunal'ın bugün hayatımızda olduğu şekliyle çocukların arasına çok güzel bir kampanyaydı. Bütün amacımız da 31 Aralık akşamı yılın son gecesi herkes pandemi dolayısıyla evlerinde oturduğu bir yılbaşı döneminde unutamayacakları bir anı olsun istedik. Evlerle Kemal Sunal sıcaklığını getirelim istedik. Onu da başardık. O gece yayına girdi. Ondan sonra da inanılmaz tabii çok güzel tepkiler aldık.
Sen öyle güzel gülüyorsun ki Kemal abi. Gülüşün unutulmuyor.
Ah canım benim, sağ olasın.
Bizim için gülmeye devam et, tamam mı?
Merak etme sen, o iş bende.
Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın.
Çok büyük bir projeydi. Çok zor bir projeydi. Bu kadar iyi olamayabilirdi. Çünkü teknik sebepler yapılan bir iş. Gerçek olmadığı için gerçeğe en yakın halini yapmaya çalıştı. Gerek sesiyle, gerek tipiyle, gerek tonlamasıyla ve gerekse verdiği mesajla. O sebeple çok şükür bu dediğim gibi 2 yıllık bir projeksiyonu yılın sonunda insanların hayatına getirerek biz de yeni yıla çok mutlu girdik. Normalde Kemal Sunal'a benzer boyutlarda bir insanı koyuyorsunuz oraya ve 3 günlük normal standart çocuklarla olan çekim yapıyorsunuz. Bir reklam filmi çekimi orası. Ama o Kemal Sunal yerine koyduğunuz adam orada yok. Normalde var ama o Kemal Sunal değil. Sonrası zor olan tarafı bu deepfake dediğimiz teknolojiyle yapay zeka ile birlikte 40 gün boyunca onu oluşturabilmek. Yani o sesi, o duyguyu Kemal Sunal adına verebilmek ve tiplemesini o teknolojiyle birebirini yaratabilmek içindi. Çok zor bir süreç. Yani normalde bunun için belki 3-3,5 aylık bir sürece ihtiyaç var. Dedim ya biz 40 günü 24 saat olarak çalıştık. Yani 80 gündür gerçek anlamda. Çünkü 24 saat iki ayrı ekip hiç durmadan bu projenin başında durdu. Bu dediğimiz post production sürecini tamamlayıp yüzün Gerçek anlamda hareketlerin ve tavrın gülüşü dahil, dişleri dahil birebir benzemesi için inanılmaz bir uğraş verildi. Ve bu zamana karşı bir yarıştı. Önümüzde 2 ay daha vaktimiz var, hadi yapalım değildi. Amacımız, 2 yıl boyuncaki amacımız bunu yılın son gününe yetiştirip insanlara gerçekten bir sürpriz yapmaktı. O sürprizi de yapabildik ya, bizden mutlusu yok. Onu şöyle açıklayayım. Aslında bizim ünlüye bakış açımız her işte bir ünlü kullanalım ve onunla markaları büyütelim gibi bir şeyimiz yok. Ama ihtiyaç halinde, işte dedim ya, pazarlama anlamında markanın problemine baktığımızda ne çıkacak, neye ihtiyacı var gördüğümüzde eğer böyle bir ihtiyaç varsa, böyle bir algıya ihtiyaç varsa kullanıyoruz. Skoda Octavia da böyle bir işti. Çünkü bugüne kadar devamlı yabancı kopyaların kullanıldığı, Türkiye'ye dokunan işlerin olmadığı bir yapıdan ısrarla Türkiye'de bir Octavia lansmanında bir Türkiye'den bir insana ve Türkiye'ye dokunan bir yapının olması gerektiğini ve bu filmin Türkiye'de çekilmesi gerektiğini müşterimize anlattık. Onlar da gerçekten bizim kadar gayret gösterip bu proje için yurt dışına onaylar alıp bizim önümüzü açtılar. Ondan sonraki süreçte şuydu: Skoda Octavia'yı en iyi kim taşıyabilir ve bunu en iyi kim anlatabilir? Hem prestij hem imaj anlamında markayı doğru konumlamamız adına kim olabilir deyip bunun için bir araştırma yaptık. Burada belirli isimler çıkmıştı. Çıkan ilk üç isimden bir tanesi de Mehmet Günsür'dü. Sağ olsun kendisiyle anlaştık, projeyi anlattık. Çok da ilgilendi ve çok da sıcak baktı. Kendisi yurt dışında İtalya'da, Roma'daydı. O süreci oradan yönettik. Geldi, çekimlerimizi yaptık ve hakikaten araca baktığınızda hem Türkiye'nin İstanbul görüntüleri, hem aracın görüntüleri, hem Mehmet Günsür'ün bu araçla olan ilişkisi ve verdiği imaj, katkı çok büyük oldu. Çok büyük bir ses getirdi. Müşterimizden çok fazla memnuniyet, Türkiye'nin her yerinden telefonların geldiğini duyduk. Bizi çok arayan oldu. İnanılmaz bir iş yapmışsınız. Octavia alasım geldi. Ben bu aracı niye görmemişim? Fiyatını soranlar oldu bana. Bu ne kadardır diye yakın çevremde. Yani insanlarla aslında marka imajını işte bir yere getirmek, reklam hep söylüyorum. Larger than life, faster than client. Yani hayattan geniş olmak, müşteriden hızlı olmak gerekiyor. Bunu yaptığın zaman reklamcısın. Yoksa herkes her şeyi yapabilir. Biz de bunu başardık. Filmin daha da güzel tarafı belki bundan sonraki süreçlerde yurt dışında bizden teliflerini rica etti. Belki bundan sonraki günlerde bu filmimizi Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde de görme şansına sahip olacağız. Bu da gurur verici bir şey. Türkiye'de yapılmış bir projenin Skoda tarafından, Skoda Avrupa tarafından satın alması ve kullanılmak istemesi işin kalitesini, işin imajının ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Bizim için de çok doğru bir iş oldu.
Rol yapmak bana göre değil. Sahnede hay hay. Ama gerçek hayatta hiç olmuyor. İyi akşamlar. Mesela kayınpederiyle maça giden şu aslan damat. Gol olunca nasıl da sevinmiş rolü yapıyor.
Türkiye'de gerçekten başarılı bir ajansız. Dediğimiz yerlere de adım adım geldik. Gelmeye de devam edeceğiz. Daha yapacak çok işimiz var. Ama biz ajansı kurgularken hep şunu demiştik. Öyle bir ajans kuralım ki bugün bu ajansı kaldırıp İtalya'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya koyduğunuzda aynı şekilde çalışabilecek yetenekte ve nitelikte bir yer olması lazım. Bugün 10 yıl sonunda getirdiği tecrübe bize Amerika gibi pazarlamanın babası olan, pazarlamanın dünyasının çıktığı yer olan yerde de Olma, var olma isteği yarattı. Ve New York ofisimizi açtık. Happy People Project New York'u açtık. Bu çok değişik bir açılım. Çünkü oradaki araştırmalarımızda gördük ki ajans potansiyelimiz, yaptığımız işler, zaten birçok gördüğünüz gibi uluslararası iş yaptık ajans olarak. Birçok uluslararası markayla çalışıyoruz ve filmlerimiz dünyanın her yerinde yayınlanıyor. Tabii pandemi sebebiyle Mart, Nisan'a kadar oradaki süreci bekletiyoruz. Ama Nisan'dan sonra, bundan sonra inşallah bir başka görüşmemizde Amerika'daki işlerimizi de göstererek, orada yaptığımız çalışmaları da göstererek Happy People'ın daha uluslararası touch'ta nasıl işler yapabildiğini göreceğiz. Bu da bizim için mutluluk ve gurur kaynağı.